Sinop'ta hafif ticari araçla otomobilin çarpıştığı trafik kazasında ikisi doktor dört kişi hayatını kaybetti, iki kişi yaralandı. Sinop'ta Tıngıroğlu mevkisinde Ender Çoraklı'nın kullandığı yirmi altı G R dört yüz otuz beş plakalı hafif ticari araçla karşı yönden gelen Selahattin Bulut idaresindeki otuz dört F A üç bin altı yüz iki plakalı otomobil çarpıştı. Kazada yirmi altı G R dört yüz otuz beş plakalı araçta bulunan Doktor Mehmet Turan Yazlak ve Ender Çoraklı kaza yerinde hayatını kaybederken Doktor Beyza Nur Çetin yaralandı. otuz dört F A üç bin altı yüz iki plakalı araçta bulunan Beyhan Bulut olay yerinde can verdi. Şoför Selahattin Bulut yaralandı. Ayrıca yirmi altı G R dört yüz otuz beş plakalı araçta bulunan ve ağır yaralanan Doktor Sena Sakin ise kaldırıldığı Sinop Atatürk Devlet Hastanesi'nde meslektaşlarının tüm çabalarına rağmen kurtarılamadı. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı. Bekar olan Doktor Sena Sakin'in cenazesi görev yaptığı Gerze Devlet Hastanesi'ne ait cenaze aracıyla Samsun'un İlkadım ilçesi Adalet Mahallesi'ndeki baba evine getirildi. Anne ve babası kızlarının tabutunu görünce sinir krizi geçirdi. Genç doktor için helallik alındı. Pratisyen hekim Sena Sakin'in tıpta uzmanlık sınavında patoloji alanını kazandığı ve hayatını kaybetmesi Ankara'da uzmanlık eğitimi alacağı öğrenildi.